Uzak Şehir'de ortalık fena karıştı. Kameralar kapandıktan sonra set bir anda savaş alanına döndü. İddialara göre başrol oyuncularından Alya karakterini canlandıran isim yaşanan sert bir tartışmanın ardından seti terk etti. Peki perde arkasında neler yaşandı? Gerilim neden bu kadar tırmandı? Hepsi ve daha fazlası şimdi magazin perdesinde. Uzak Şehir dizisi son dönemlerin en çok konuşulan yapımlarından biri. Özellikle Alya ve Cihan karakterleri arasında geçen tutkulu ama çalkantılı ilişki dizinin temel taşı haline gelmiş durumda. Ancak ekran önünde izlediğimiz romantizm ve çatışmaların gerçek hayata da yansıdığı iddiaları artık kulislerde alenen konuşuluyor. Son haftalarda Alya'nın sahnelerinin azaldığı, Cihan'ın ise Mine karakterine daha çok odaklandığı gözlerden kaçmadı. İzleyiciler bu değişikliği hemen fark etti ve sosyal medya Alya geri planda mı bırakılıyor yorumlarıyla çalkalandı. Geçtiğimiz gün gerçekleşen çekimlerin ardından kameralar kapandıktan sonra büyük bir tartışma yaşandığı öne sürüldü. Söz konusu tartışma Alya karakterini canlandıran oyuncu ile yapım asistanı arasında başladı. Daha sonra yönetmenin de dahil olduğu ve setin bir süre durdurulduğu iddia edildi. Alya karakterini oynayan oyuncunun "Ben burada sadece figüran gibi davranılacak biri değilim" dediği ve bu sözlerinin ardından karavanına kapanıp uzun süre çıkmadığı söyleniyor ve en sonunda seti terk etti. Kameralar kapandı, maskeler düştü. UzakŞehir dizisinin çekimleri sırasında yaşanan bu kriz şimdiden sezonun en çok konuşulacak kulis dedikodusu haline geldi. İddialara göre sahne sonrasında tüm ekip yorgun ama tatmin olmuş şekilde dinlenmeye çekilmişti. Fakat tam o anda herkesin şok olduğu bir ses yükseldi. "Yeter artık, karakterimi siliyorsunuz." Bu sözlerle birlikte ortam bir anda buz kesti. Alya karakterini canlandıran oyuncunun sahnesinin son dakika kısaltıldığı ve Cihan ile olan önemli diyalogların senaryodan çıkartıldığı ortaya çıktı. Bu değişiklikleri set sırasında öğrenen oyuncu, yönetmenle yüz yüze bir hesaplaşmaya gitti. Tanıklar seslerin yükseldiğini, Alya'nın "Ben bu diziye ruhumu verdim ama birileri torpille parlatılıyor" dediğini aktarıyor. Evet, yanlış duymadınız. Torpil iddiaları doğrudan kulise yansımış durumda. Daha da çarpıcısı, bu tartışmadan hemen sonra Alya'nın karavanına kapanıp gözyaşları içinde telefonda bir yapımcıyla konuştuğu görüldü. Gözlemler onun sete geri dönmeyeceğine dair sinyaller verdiği yönünde.
Aynı gün akşam saatlerinde setten ayrıldığı ve yapım aracına binmeden önce Cihan karakterini canlandıran oyuncuyla kısa ama gergin bir konuşma yaptığı kulislerde yankılandı. Bazı set çalışanları bu konuşmadan sonra Cihan'ın da bir süre ortadan kaybolduğunu ve sahneleri çekmek için güçlükle ikna edildiğini söylüyor. Bir başka bomba iddia ise şöyle. O tartışmalı sahnede yönetmenin Mine karakterine ekstra replik verdiği ve Alya'nın bu nedenle sinirlendiği iddia ediliyor. Bu durum sette güç savaşları mı var sorusunu gündeme getirdi. Bazı kaynaklara göre Alya ile Mine karakterlerinin oyuncuları arasında gerçek hayatta soğukluk var. Sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarda Alya'nın Mine'ye dair hiçbir etkileşimde bulunmaması dikkat çekiyor. Bu da dizi içinde başlayan rekabetin gerçeğe mi taşındığı sorusunu akıllara getiriyor. Öte yandan Cihan karakterini oynayan oyuncunun arada kaldığı ve iki başrol arasında denge kurmakta zorlandığı da gelen bilgiler arasında. Bir sahne sonrası üçlü arasında geçen bir diyaloğun ses kayıtlarının da sızmak üzere olduğu söyleniyor. UzakŞehir dizisinin kamera arkasında yaşananlar artık dizinin sahnelerinden daha çarpıcı hale geldi. Ekranda romantizm, dram ve heyecan varken set arkasında ihanet, kıskançlık, torpil ve gözyaşı fırtınası esiyor. Bir iddia var ki kulisi karıştırdı. Bazı kaynaklar yönetmenin favorisinin artık Mine karakteri olduğunu söylüyor. Alya'nın repliklerinin azaltılması, sahnelerinin sürekli son dakika iptal edilmesi ve Cihan karakteriyle olan sahnelerinin fazla duygusal bulunarak değiştirilmesi. Tüm bunlar Alya oyuncusunu çileden çıkardı. Kulis sessiz ama gerilim hissediliyor. Bir yapım görevlisi, yemek molasında bile aynı masaya oturmuyorlar, göz göze gelmemeye çalışıyorlar dedi. Özellikle Alya ve Mine karakterlerini oynayan oyuncular arasında soğuk savaş başladığı kulaktan kulağa yayılıyor. Hatta Alya'nın makyaj odasında set çalışanlarına benim yerime başkasını parlatmak için uğraşıyorlar dediği öne sürüldü. Cihan'ın karavanı tüm gözlerin üzerinde. İddialara göre Cihan karakterini oynayan oyuncu çekim aralarında hep Alya'nın karavanına gidiyor. Birlikte kahve içip uzun uzun sohbet ettikleri, senaryo hakkında özel yorumlar yaptıkları söylentiler arasında. Bu yakınlık Mine'yi rahatsız etmiş olacak ki bir sahne çekimi sonrası gözyaşlarını tutamadı ve kostüm odasına kilitlendi. Ve en bomba dedikodu. Bir figüran sette iki başrol oyuncusunun gece geç saatlerde sette yalnız kaldığını ve sahne bitmesine rağmen ışıklar kapatılmadan bir süre baş başa oturduğunu iddia etti.
Bu olay sosyal medyada hızla yayılan gerçek hayatta da mı aşk var söylentisini alevlendirdi. Yönetmen sessizliğini koruyor, yapımcılar alarmda. Yapım şirketi bu dedikoduların diziye zarar vermesinden korkuyor. O nedenle şu an için tüm taraflara sosyal medya paylaşımlarına dikkat edin uyarısı gitmiş durumda. Ama sızan görüntüler ve fısıltılar durmuyor. Yeni bölümde Alya'nın geçmişinden gelen şok edici bir gerçek ortaya çıkacak. Mine'nin Cihan'a yakınlaşması Alya'nın kıskançlık krizine neden olacak ve bu da dizide büyük bir yüzleşmeye sahne olacak. Senaristler Alya'nın hikayesini daha derinlemesine işleyeceklerini açıkladı. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki bölümlerde Alya yeniden öne çıkabilir. Ama Alya'nın geri dönüp dönmeyeceği, gerçekten sete tekrar çıkıp çıkmadığı hala belirsizliğini koruyor. UzakŞehir dizisinin yeni bölüm fragmanı bile sosyal medyada olay oldu. Ancak fragman sadece bir tat. Çünkü yeni bölüm dizi tarihinin en sarsıcı yüzleşmelerinden biriyle geliyor. Ve bu kez duygular değil, geçmiş konuşacak. Alya'nın sakladığı büyük sır ortaya çıkıyor. Alya karakteri uzun süredir duygularını kontrol altına almaya, geçmişinden kaçmaya çalışıyordu. Ama bu bölümde her şey çorap söküğü gibi gelecek. İddialara göre Alya'nın geçmişte yaşadığı bir ilişki Cihan'la olan bağını kökünden sarsacak. Hatta bu eski ilişkiyle ilgili belgeler veya bir şahıs ortaya çıkabilir. Ve bu kişinin gelişiyle Alya köşeye sıkışacak. Mine Cihan'a yaklaşıyor, Alya patlama noktasında. Mine'nin Cihan'a olan ilgisi artık sadece bakışlarda kalmıyor. Yeni bölümde Mine, Cihan'ın duygusal bir anında yanında olarak onun kalbine girmeye çalışacak. Fragmandaki kısa bir sahnede Mine'nin Cihan'a "bazen yanındakini değil uzağındakini özlersin" demesi izleyicilere acaba bir AşkÜçgeni mi başlıyor sorusunu sordurdu. Alya'nın kıskançlık krizi. Yüzleşme kaçınılmaz. Alya Mine'nin Cihan'a yaklaşmasını fark ettikten sonra adeta çileden çıkıyor ve bu kez duygularını içinde tutmak yerine sert bir çıkışla hem Mine ile hem de Cihan'la yüzleşiyor. Dedikodulara göre bu sahne sette gerçek bir gerilime de sebep olmuş. Oyuncuların sahne sonrasında bile gerginlik yaşadığı konuşuluyor. Mine Cihan'a yaklaşıyor, Alya patlama noktasında. UzakŞehir dizisinde sular durulmuyor. Özellikle son bölümlerde izleyicilerin gözünden kaçmayan Mine, Cihan yakınlaşması artık sadece hayran teorileri değil, dizinin merkezine oturmuş gibi. Ve bu durum Alya cephesinde resmen alarm zillerini çaldırmış durumda. Cihan ve Mine arasında ne oluyor?
Cihan'ın zor bir dönemden geçtiği, ailesiyle ilgili yaşadığı büyük çatışmalar ve Alya ile aralarındaki gelgitli ilişki artık onu duygusal olarak savunmasız bir hale getirdi. Bu boşluk
Uzak şehirde yaşanan bu perde arkası gerilim dizinin gidişatını değiştirebilir. Gerçek hayatta yaşanan çatışmalar senaryoya nasıl yansıyacak? Sette gerçekten soğuk savaş mı var? Yoksa tüm bunlar büyük bir P R stratejisi mi? Cevaplar yakında ama biz takipteyiz. Detaylar, kulis fısıltıları ve perde arkası gelişmeler için magazin perdesine abone olmayı unutma. Bildirimleri aç, hiçbir dedikoduyu kaçırma.